Mısra soloda altın aldı. Defne dördüncü oldu onda. İkisi birlikte ikili de ne geliyor? Başka bir adı var mı ikilinin? Düet mi? Düet. Düette gümüş madalya aldılar.
Bir kadın bir erkek.
Ve zannedersin ki Türkiye'de mayo dikebilen terzi yok. Var.
Sen senkronize mi yüzüyorsun?
Evet.
Dedim abi ben bırakırsam Defne tek başına kalıyor yani. Başka eleman yok ellerinde falan. Abi nasıl gerçekten sen iki kişi derken gerçekten iki kişiden mi bahsediyorsun? Evet abi <laughs> dedim, hani benden başka eleman yok falan.
Koronavirüs salgını olimpiyat oyunlarına da sekte vuracak mı?
Ertelenirse ben devam etmem.
Ben ona dayanıyordum, o bana dayanıyor. Birlikte gidiyorduk. Şimdi o giderse ben düşer miyim? Ondan emin değilim.
Beni en büyük etkide mutsuz eden tek şeyin yaptığım spor olduğunu fark ediyorum.